Merhabalar, bu videoda Koç, Boğa ve İkizler Burçlarını on bir on yedi Mayıs haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Öncelikle Koç burcundan başlamak gerekirse on bir Mayıs Pazartesi gün boyunca Mars Boğa burcunun sınır derecesinde, yani yirmi dokuz derecesinde yer alacak. Dolayısıyla sizin finansal kaynaklar ve kendinize verdiğiniz güven alanında, daha doğrusu değer alanında Mars'ın yirmi dokuz derecede oluşunu deneyimliyor olacaksınız. Bu süreçte pazartesi günü boyunca finansal kaynaklarınızda özellikle risk almamaya dikkat edin. Alım satım işlerinizdeki olası pürüzleri, banka hesaplarınızdaki olası karışıklıkları olağan karşılayın ve biraz daha sabırlı yaklaşmaya çalışın. Diğer taraftan sağlık açısından dikkat etmeniz gereken bir gün olduğunu söyleyebilirim. Özellikle boyun ağrıları, boğaz ağrıları ve kadın hastalıkları ile ilgili problemlerde biraz daha dikkatli geçilmesi, gerekirse kontrol olunması gereken bir gündesiniz. Özellikle ameliyat olacaksanız veya ameliyatlarınız varsa pazartesi gününü tercih etmemenizi size önermekteyim. on dört, on beş, on altı Mayıs yani Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri bu kez gökyüzünde bir başka önemli açı etkin oluyor. Mars-Satürn karşıtı. Özellikle Mars-Satürn karşıtları hareket kabiliyetimizi kısıtlayan zorlayıcı açılardır. Siz de bu açıyı baktığımda iletişim alanlarınızdan başta olmak üzere seyahatler, eğitimler, eşle gerçekleştirilen diyaloglar bölümünden de alıyorsunuz. Dolayısıyla Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri eşinizle olan diyaloglarınıza, diğer taraftan öğretmenlerinizle eğitim süreçleriniz devam ediyorsa, seyahat bağlantılarınızla ilgili konularda biraz daha sabırlı ve olayları çözümleyen taraf olmanızı tavsiye ediyorum. Hafta sonuna baktığımızda bu kez hafta başındaki kaotik görünümlerin yerini daha sakin bir görünüm alıyor. O da çok keyifli olan Venüs-Neptün üçgeni tam bir aşk zamanı olabilir. on altı on yedi Mayıs Cumartesi ve Pazar etkin olan Venüs-Neptün üçgeni ile birlikte siz özellikle aile bireylerinizle çok daha iyi anlaşabilir, evinizde aradığınız huzuru bulabilir, ruhsal olarak iyileşebilir, şifalanabilir, hayal ettiğiniz bir romantik görüşmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü sizin yedinci ev yöneticiniz de aynı zamanda Venüs ve Neptün'le olan üçgen açısında affedicilik, merhamet, ilişkilerde yumuşamak ve kendini çok daha sakin, çok daha naif ve biraz da romantik ifade etmek söz konusu olur. Dolayısıyla hafta sonunda özel ilişkileriniz açısından olumlu anlamda kullanmanızı ve bu sürece enerjinizle koymanızı, farkında kalmanızı, hafta içini biraz daha dikkatli, hafta sonunu ise sınırsız bir şekilde istediğiniz gibi özel ilişkilerinizde kullanmanızı öneriyorum size sevgili Koç. Boğalara baktığımda on bir Mayıs gün boyunca Mars Boğa burcunda yirmi dokuz derecede olacak. Dolayısıyla davranışlarınızı ilgilendiren, sağlık alanınızı ilgilendiren bir alanda Mars'ın sınır derecede olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o gün içerisinde davranışlarınızda bir nevi agresif olabilirsiniz. Çevrenizi kırmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Söylediğiniz veya yaptığınız bir şey yanlış yerlere gidebilir çünkü biraz agresif çıkışlar yapma olasılığınız var. Diğer taraftan bu süreçte ikili ilişkilerinizde eğer ki kaybetmek istemiyorsanız, eğer ki hayatınızdan çıkartmak istemiyorsanız çok daha sabırlı davranmanız gerekecek. Ama tabii ki artık yollarınızı ayırmak istiyorsanız pazartesi gününü de etkili olarak kullanabilirsiniz. Bu süreçte boyun, boğaz enfeksiyonları, ağrıları ve kadın hastalıklarına karşı yine temkinli olmanız ve doktor kontrolleriniz varsa bunları yaptırmanız faydalı olacaktır Boğa. on dört, on beş, on altı Mayıs Perşembe, Cuma ve Cumartesi günlerine bakıldığında gökyüzünde hareket kabiliyetimizi kısıtlayan ve aslında bizi ciddi testlerden geçiren Mars-Satürn karşıtı var. Bu görünümü siz iki ve sekizinci evlerden aldığınıza göre özellikle finansal konularda risk almamanız, banka hesaplarınızdaki karışıklıklara karşı temkinli olmanız, eşinizle anlaşırken sözlerinizi seçerek kullanmanız ve tabii ki onun da bunu yapması gerekecek. Karşılıklı bir empati gerekecek. Bunun dışında da özellikle ikili ilişkilerinizde ani kararlar vermeden önce iyice düşünüp taşınmanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Mars-Satürn karşıtları adeta bir sınavdır ve aynı zamanda hayatımızı tehlikeye sokacak riskli hareketlerden, kazalardan korunmak için örneğin trafikte daha yavaş, yavaş araba kullanmanız gereken ve fazladan dalgınlıklara karşı da yine dikkatli olmanız gereken bir süreçtir sevgili Boğa. on altı on yedi Mayıs'a baktığımda hafta sonu cumartesi ve pazar hafta içindeki karmaşık etkilerin yerini çok daha güzel bir atmosfere bıraktığını gözlemliyorum. Venüs ve Neptün'ün üçgen açısını sizler üç ve on birden yaşayarak dolayısıyla yakın çevre ilişkilerinizden, etkinlikler, davetler, organizasyonlardan maksimum fayda göreceksiniz. Eğer bekar biriyseniz katıldığınız ortamlar aracılığıyla yeni bir flört ortamı oluşturabilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. İlişkiniz varsa geleceğe yönelik romantik ve olumlu konuşmalar yapabilirsiniz. Bunun dışında iş seyahatlerine çıkabilirsiniz, ailenizle küçük geziler düzenleyebilirsiniz. Hafta sonu her halükarda hem iş hayatınız hem de özel hayatınızı destekleyen, içinde oldukça naif etkiler barındıran ve keyifli, size huzur hissettirecek bir süreçtir. Bu yüzden bunu daha iyi ve olumlu anlamda kullanmaya dikkat edin. Böylelikle hafta içi biraz daha sabırlı, hafta sonu ise o günlerin enerjisini en iyi şekilde kullanan bir yapıda olmanızı ben sizden rica ediyorum sevgili Boğa.
İkizler burçlarına baktığımız zaman on bir Mayıs Pazartesi gün boyunca Mars yirmi dokuz derece Boğa'da olacak ve sizin on ikinci evinizde. Dolayısıyla geçici olarak bir iş hayatınızla ilgili o güne has sorunlar yaşayabilirsiniz. Yine aynı gün arkadaş çevrenizle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Diğer taraftan on ikinci ev sizin gizli düşmanlar alanınız olduğu için, ki bir süredir de böyle şeyler yaşıyorsunuz. Özellikle o gün iş hayatınız ve arkadaş çevrenizde size sorun çıkartan insanları dikkatli gözlemlemenizi istiyorum sizden. Çünkü bunlar bir şekilde size bir ipucu olabilir. Kim hayatınızda olmalı, kim hayatınızda olmamalı şeklinde ya da kimin size zarar veriyor olduğunu çok daha net bir şekilde anlayabilirsiniz pazartesi gün boyunca. Aynı gün konsantrasyon ve motivasyon düşüklüklerine dikkat etmeniz, hayatınızdaki erkeklerle iletişiminizde daha sabırlı ve sakin yaklaşımları tercih etmeniz sizin işinize yarayacaktır ikizler. on dört, on beş, on altı Mayıs Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri ise bu kez gökyüzünde bizim hareket kabiliyetimizi sınırlayan, bizi çeşitli testlere tabi tutan Mars'la Satürn'ün karşıt açısını gözlemliyorum. Bu süreç sizin ikili ilişkiler aksınızda gerçekleşeceği için özellikle problemli devam eden yakın dostluklar, ortaklıklar ve özel hayatınızı ilgilendiren ilişkilerin sona ermek üzere olduğunu fark edebilir ve bizzat bunu kendinizle tercih edebilirsiniz. Yeter artık, ben bunu kesiyorum şeklinde bir tavır almanız oldukça olasılıklar dahilinde olacaktır. Ancak sorunsuz devam eden bir ilişkiniz varsa da olası sorunların önünü kesmek için yaptığınız davranışlara dikkat etmeli, söylediğiniz sözleri iki kere düşünmeli, ani bir tavır göstermemeli ve gerekirse bir konuyu iki kere üç kere konuşup karşılıklı bu bana bunu hissettirdi, bu sana şunu hissettirdi, evet ne yapabiliriz diye ortak bir paydada buluşmaya çalışmak çok ama çok önemli olacak ve ilişkilerinizi kurtaran bir yapıda olacak sevgili ikizler. Cumartesi ve pazar günleri ise bu karışık atmosfer yerini çok ama çok tatlı, sevgi dolu bir açıya bırakıyor. O da Venüs'ün Neptün'le olan uyumlu açısı. Kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, daha çok değer vereceğiniz, kendinizle belki de gurur duyacağınız ve sahip olduklarınızla hakikaten mutluluğu daha fazla hissedeceğiniz bir hafta sonu sizi bekliyor olacak. Çünkü hem özel hayatınızda hem de şu ana dek yaptıklarınıza baktığınızda, ailenize baktığınızda belki de kendinizle gurur duyacaksınız. Hafta sonu beklemediğiniz bir sürpriz teklif alabilirsiniz veyahut da bir hediye ve bu sizi fazladan mutlu edebilir. Yine hafta sonu olmasına rağmen eğer aile büyükleriniz veyahut da patronlarınız, iş yaptığınız insanlarla bir takım görüşmeleriniz varsa bunların harika geçeceğini de söyleyebilirim. Hafta içi ikili ilişkilerde dikkat, hafta sonu ise bu etkiler yerini daha naif ve güzel etkilere bırakıyor olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.